Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün videoyu ben açıyorum. Özel bir sebebi var. Bugün Manita'ya hem sürpriz hem şaka yapacağız. Ee, şimdi ben içeriye girdim. O Kıvancı emziriyor ve uyutmaya gitti muhtemelen. Takribi bir saat, bir buçuk saat zamanım var. Size göstermek istedim. Hem şaka yarın bir Nisan olması itibariyle hem de akabinde sürpriz olarak ona dönecek bir şey yapacağız. Şöyle göstereyim size de. Ben Manita'ya küçük sürprizler yapayım istedim ama bu pek küçük bir sürpriz değil. Şimdi ne yapacağımızı anlatıyorum size. Bu delikanlıyı içini boşaltacağız. İçine bu delikanlıyı koyacağız ve e, tekrardan onu sıfır gibi paketleyeceğiz. O da görünce diyecek ki vay diyecek, kocam bana iPhone on iki Pro almış. Allah diyecek, beyim diyecek. Bir açacak. iPhone beş mi dört mü? Yani unutulup gitmiş kenarda bulduğum bir telefon. Ee, tabii sonrasında ona başka şekilde iPhone on iki Pro'sunu takdim edeceğiz. Neyse, e, çekime başlayalım. İlerleyen süreçte doğaçlama gelişecektir diye tahmin ediyorum. Hadi bakalım gidelim.
Günaydın. Herkese günaydın.
Yeni bir vloga hoş geldiniz. Biliyor musunuz Kıvanç kamerayı hiç ellemez. Evet, benim oğlum ellemiyor. Ellemiyoruz. Biz konuşuyoruz. Ama ellemek yok. Ellemek yok. Aa, yanlışlıkla mı elledin? Yeni bir günden herkese merhabalar arkadaşlar. Kıvanç kahvaltısını yaptı ama bizimle tekrar mama yiyecek. Aa, birisi gelmiş. Alo. Evet, gelsin. Sar, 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 sar makarayı. Çöz, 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 çöz. Sar, sar, sar makarayı. Isıracağım herhalde. Sar, sar, sar makarayı. Ben dün Kıvanç'a kitaplar aldım. Ama nedense benim açtığım sayfaları, ya kavramları öğretiyor. Sözcük, birkaç sözcüğü öğretiyor. Ve işte İlk Adımlar dizisi diye bir kitap aldım. Hayvanlarla başlıyor. O on iki on sekiz ay ama nedense benim açtığım sayfadan rahatsız olup kendisi sayfa değiştiriyor. Kıvanç, Kıvanç babasına gitmişken ben de size o kitapları göstereyim. Şöyle iki tane aldım. Bir tanesi sözcükler. İşte şöyle içerisinde. Şunu şöyle koyabilirsem eğer. Bir tanesi böyle işte muz, ağaç gibi sözcükler var. Bir tanesi kavramlar. İşte ki banyo yapmayı çok seviyor. Burada banyo kelimesi de var. Bir var. Doğum günü var. İşte top var. Oyun oynamak var. Bir de şöyle ilk adımlar dizisi aldım. Hayvanlar. Bu on iki on sekiz ay. Daha on buçuk aylık Kıvanç ama bir hayvan var. Bu diğer sayfada da o hayvanın yavrusu var ve işte ayağı nerede, patisi nerede, kuyruğu nerede gibi sorular var ama ben o sorulara tabii ki de henüz çok erken. Sadece ben hayvanları gösteriyorum. İşte mesela köpek. Bak burada köpek var diyorum. Hav hav yapıyor falan diyorum ama nedense benim gösterdiğimden rahatsız oluyor ve o sayfayı değiştirmek istiyor. Yani bunu neden yapıyor bilmiyorum. Zaten daha dün aldık. Böyle değişik bir çocuk kendisi.
Bugün hava güzel, güneşli.
Güneşli mi?
Evet. Güzel bir gün yani.
Evet.
Senin de içine öyle doğuyor mu?
Yani güzel.
Sıradan mı güzel, anormal mi güzel?
Normal, güzel yani. Kahvaltıda görüşürüz.
Yeni bir sabahtan herkese merhaba. Ee, dün ayarladığımız ürünü bugün Merve'ye vereceğiz. Kendisi şu an içeride kahvaltı ediyor. Biz de sinsi bir yılan gibi ona yaklaşıp onu kandırmayı deneyeceğiz. Şimdi bunu cebimize atıyoruz. Bir de ben ona e, bu ürünü de istiyordu. O Xiaomi'nin yüz temizleme cihazı zannedersem bu. Bundan da almıştım. Haberi yok. E, şimdi bunu vereceğim önce. Beklentiyi iyice yükselteceğim. Sonra çıldıracak muhtemelen. Ama açınca bir hayal kırıklığına uğrayacak. Hadi gidelim. Afiyet olsun manitam.
Derken benim vlogumu çekmeye karar verdim.
Ne? Sen demiyor muydun sen yardımcı olmuyorsun, kameramanlık yap bana bilmem ne. Yapıyorum işte.
Hı. Gel kahvaltı yap.
Tamam, yapacağım. Ama öncesinde sana ben hediye aldım, onu verebilir miyim?
Ay bir saniye. <laughs> Ölecek miyiz?
<laughs> Bak şimdi öyle deyince kalbim kırıldı be.
Hiç almıyor derler, değil mi? Verebilirsin aşkım.
Buyurun.
Hmm. Ay bir dakika, nasıl açayım?
Senin istediğin buydu değil mi?
Evet. Ay. Ay onun dokusu çok güzel. Yüz temizleme cihazı.
Ay, şey elektrikli o da. He.
Tabii böyle kullanılmıyor. Teşekkür ederim aşkım.
Rica ederim. Ee, on üzerinden kaç verdin bu hediyeye?
Yani on üzerinden yüz.
O kadar beğendim.
Ya beğendim tabii. Düşünmüşsün, almışsın. Niye beğenmeyeyim aşkım? Tabii ben odadaydım muhtemelen ama sen kendi ürünlerini de oraya koyduğun için ne benim ne değil hiç anlamıyorum ki ben.
<laughs> Aynen. Ayırt edilemiyor o yüzden.
Çok teşekkür ederim aşkım. Otursana.
Tamam. Ben e, bunu beğenmeyeceğini düşünüp bir hediye daha aldım sana.
<laughs>
Çıkarayım mı onu da sonra mı yoksa?
Gel otur şuraya bakayım.
Ne alsam beğenirdin?
Aşkım bunu da çok beğendim. Yani öyle bir şeyim yok.
Tamam, çıkarıyorum o zaman hazırsan.
Hı.
Ve gerçekten çok iyi fiyata aldım. İnternetten.
<laughs> Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. on iki bir de.
Aynen. Ama şey yurt dışı cihazıydı. Ee, ciddi ucuza aldım yani. O ne lan?
Ya.
Oğlum o ne?
Çok teşekkür ederim aşkım. Buna gerçekten daha çok sevindim. Bununla da bıyıklarımı alabilirim diye düşünüyorum.
Cidden bu mu çıktı içinden şimdi?
Ya yürü git ya. Sen bir iPhone on iki Pro alacaksın. Ki bu kutuyu nereden buldun sen?
Ya diyorum Letgo'dan adam yurt dışı cihaz satıyordu.
<laughs> Sen iPhone on iki Pro alacaksın ve içinden bu ne, dört mü beş mi bu? Bu çıkacak. Sen şu anda baygınlık geçiriyordun. O ne? O ne diye bir tepki vereceksin sen. Onur niye bana böyle bir şey yapıyorsun?
Ne yapıyorum? Ben sana içimden gelerek on iki Pro almışım.
Heh.
Tamam bin liraya almış olabilirim.
Allah bile bin lira değildir. Onur, bu kutuyu nereden buldun?
Ama ben bin...
Kesin birisi kendine iPhone on iki aldı.
Hı.
Sen de beni keklemek için kutusunu mu aldın?
Ya şimdi bak şöyle oldu. Ben sana şuradan göstereyim Letgo'dan. Ha buna Letgo yükle. <laughs>
Aa, işte bunu on üzerinden yedi veriyor.
Niye gerçek duygularını söylemiyorsun?
Aşkım. Peki sen, çok teşekkür ederim de benimle iki ay önce iPhone on bir için kavga edip <laughs> iPhone on iki mi aldın?
Evet. Allah'tan on üçü yoktu. Başıma bela olurdu. <laughs>
Oo, teşekkür ederim.
Tam manitaların ağzına layık değil mi?
Tam manitalara layık.
<laughs>
Ne hediyesi bu peki?
Bu e, ne hediyesi? İkinci çocuk <laughs> hediyesi.
<laughs> Ya, hayırlı olsun. Aşkım çok teşekkür ederim ya. on iki Pro bu değil mi? Evet, on iki Pro.
on iki Pro aşkım, evet. <laughs> Test sürüşüne mi çıktın?
Ay gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu oldum.
Güle güle kullan.
Gözyaşımı zerk ettim telefona.
Bundan bir tık daha mutlu olacağım da bir şey vardır. Onu da birkaç sene içerisinde bekliyorum inşallah.
Tabii ki bunlar karşılıksız işler değildi. Dediğim gibi ikinci çocuğa yatırım. <laughs>
Telefonu iade edebiliyorsak eğer iade edelim. Gerçekten ikinci çocuğu düşünüyor musun?
Arayı açmamak lazım Merveciğim.
Arkadaşlar tadımız bozulmasın, çok pahalı bir hediyem var.
Şimdi
Birazcık e, keyifli bir şekilde <laughs> kahvaltı yapmak istiyorum ve bu çocuk muhabbetini kapatıyorum. Hamileyim zannedecekler. Hamile falan değilim. Ben bir kahvaltı yapayım. Kaldığımız yerden devam ederiz. Herkese merhabalar. En son sahnede gördüğünüz çekimin üzerinden bir buçuk ay geçti. Ee, ve buradayım. Neredeydim? Bir buçuk aydır. Niye video çekmiyordum? Birazcık onlardan bahsetmek istiyorum. Ee, aslında o videoyu çekerken, yani Nisan'ın birinde çektiğimiz videoyu çekerken işte bir ara vermek e, ya da işte bıraksam mı diye YouTube'u, böyle bir düşüncem yoktu arkadaşlar. Ama hemen akabinde ve olan şeyler, birkaç şeyin üst üste gelmesi falan e, benim bir buçuk aylık uzun bir ara vermeme neden oldu. Telefonun sesini kısayım. Ee, evimizde yardımcımız vardı biliyorsunuz en son. O videoyu çek- çektikten bir gün sonra falan e, yardımcımız kendini kötü hissettiğini söyledi. Ben de onu izne yolladım üç dört gün kadar. E, o gittikten bir gün sonra Kıvanç ateşlendi. Bu arada bugün Kıvanç'ın doğum günü. Bugün işte çekiyorum. Ve ilk defa ateşlendiği için çok korktum. Çok telaşlandım. Çünkü zaten ateşten hep korkarım. E, ben de küçüklüğümde yedi kere havale geçirmiş bir çocuk olarak. Onu doktora götürdük ama Onur'da ve bende bir e, hastalık belirtisi bir şey olmadığı için doktor muayene etti ve test yapmak istemediğini söyledi. E, ve üst solunum yolu enfeksiyonu olduğunu, kulağına da birazcık e, geldiğini hatta söyledi. Antibiyotik verdi, ateş düşürücü verdi, ağrı kesici verdi. İki gün içerisinde ateşi düşmezse eğer tekrar getirin dedi. E biz eve geldik, ilaçlarımızı kullanmaya başladık. Bir buçuk gün sonra ateşi düştü ama yardımcımız hala yoktu. O da kendini hasta hissediyordu ve hala e, başka bir şey olduğunu düşünmüyordum.
Ee, ama ondan, yani Kıvanç iyileştikten bir gün sonra benim vücudumda çok şiddetli bir eklem ağrısı yaşamaya başladım ben. Ee, o kadar kötüydü ki yani hamileliğimin böyle son zamanlarında artık ödemden, ağırlıktan, e, yo-, vücut yorgunluğundan çok aşırı hissettiğim o eklem ağrısını hissettiğimi gördüm. İlk gün böyle geçti. İkinci, tabii biz hemen kendimizi izole ettik. İkinci gün yine bu ağrıyı, yani sabah kalktığımda kendimi daha iyi hissediyordum ama akşam üstüne doğru yine, e, böyle hissetmeye başlamıştım. Çok şükür ki, e, Kıvanç iyileştikten sonra ben bunu hissetmeye başladım ve benimle paralel aynı zamanda kayınvalidem de kendini hasta hissetmeye başladı. E, ben ikinci gündeyken Onur kendini kötü hissetti falan ve biz gördük ki sülalecek, e, hepimiz o lanet virüsü kapmışız. Ve şöyle oldu. Yardımcımızdan Kıvanç'a, Kıvanç'tan bana, babasına, babaannesine ve dedesine geçti. Hepimiz ayakta atlattık. E, tat ve koku kaybı yaşadım ve Onur'un, e, gel-, geri gelmesine rağmen benim hala koku geri gelmedi. Bazen geliyor ve gidiyor. Ee, bunun yanında kayınpederim, Onur'un babası bizden biraz daha ağır atlattı. Hatta o ke-, yani ilaçlarını kullandı ama kendini bir türlü toparlayamadığı için, e, süreç bittiğinde tekrar hastaneye gitti ve, e, kendini iyi hissetmediği için bir üç dört gün kadar hastanede kaldı. O da şimdi çok iyi, çok şükür. E, biz kendimizi tam iyi hissettiğimiz, yani iyi olduğumuz dönemde yardımcımız geldi. Bu yüzden kızmadım ona. E, kızmadım. Bilmiyorum. Aslında daha dikkatli olması gerekiyordu. Çünkü kendini hasta hissediyormuş ve bana bir gün sonra söylemişti bunu. Hani bununla ilgili sadece onu uyarmayı düşünüyordum. Bir sonrakine, yani kendini hasta hissettiğinde bebekten uzak durmalısın ya da bana söyleyebilirsin, izne gidebilirsin, dinlenebilirsin diye. Ama tam bir ayımız dolmuştu ve onunla evle alakalı konuşmak istediğimde, ki ben, e, insanlarla, e, alakalı, yani yanlış da tabir etmek istemiyorum bunu ama bir şeyin karşılığını veriyorsam karşılığını isterken kırıcı asla konuşmam. Yani arkadaş gibi hep yaklaşırım. E, ev işiyle alakalı, ev işleriyle alakalı hani onun benim stresimi azaltmak için olduğunu ama düzen konusunda sıkıntılar yaşadığımızı, artık bir ayında olduğunu, şunu şöyle şunu şöyle yapalım diye onunla konuşmak istediğimde çok bozuldu. E, ve işten ayrılmak istediğini söyledi. Ben de yani onu kırmak istemediğimi, e, ve bunu arkadaşça ona anlattığımı ama hani verdiğimin karşılığını almak istediğim. Yani sen burada benim kafam rahat olsun ve işlerimi kolaylaştır diye varsın. E, bir de seninle alakalı bir şeyler düşünürsen bu benim için daha yorucu olabilir diye anlatmaya çalıştım ama Öyle istedi. Sonra bir geri dönmek istedi falan ama benim için de bir kere bitti mi? Bitiyor. E ve öyle yollarımızı ayırdık. E İşte bir, bir ay, bir ay falan oldu. Yardımcımız yok ve yine yardımcı tabii ki de bakıyorum. Onur aslında evimizde yatılı birisinin olmasını istemiyor ama e, yani şu zamanda başka da bir çare yok. Dışarıdan gelen birisi bizim için daha riskli. E, aslında çok alınabilecek tercih olur ama biz yine güvenilir, yine referansla, çünkü bebeğim var sonuçta, Kıvancı gözümün önünden ayırmasam da bugün kimseye güvenemiyorsunuz çocuğumuzu. O yüzden <clears throat> hızlı karar vermek istemiyorum. Zaten artık yaz geldi. Yazlığa gideceğiz falan. O zamanlarda ben zaten Kıvanç konusunda daha rahat olacağım. Size anlatırken bir yandan da düşünüyorum, bu bir ayda size anlatmadığım, bir buçuk ayda bahsetmediğim bir şey var mı başka diye. Böyle bir hastalık yaşadık, geçirdik. Çok şükür bitti gitti. Ve ne kadar dikkat edersek edelim. Ben bunun için Mayıs ayında, pardon Nisan ayında Antalya'ya bile gitmemiştim. Bir otel organizasyonu vardı. Ama evin içinde bile, yani olacaksa oluyor arkadaşlar. Biz ayakta ve ilaçsız atlatanlardanız ama kayınvalidem ve kayınpederim ilaçlarını kullandılar. Onlar öyle atlattılar ki zaten ben e, emzirenlerle ilgili klinik çalışması olmadığı için bu konuda hep düşünüyordum hani nasıl yaparım diye. Bir arkadaşım yine benimle aynı zamanda e, Covid oldu ve o da emzirdiği için ona doktor zaten ilaçları kullanmamasını söylemiş ama okuduğum bilgilerde, e, belgelerde doktor kontrolünde doktor onay veriyorsa eğer kullanabileceğini e, söylemiş e, o yazılan yazılarda. E, ben biz ilk Kıvancı ateşlendiğini ve doktora götürdüğümüzde şey demiştim, eğer e, bu virüsü kapmışsa ne olacak? Dedi ki yani çocuklarda, bebeklerde bir e, tedavi uygulamıyoruz bu anlamda. Çok hani artık ağırsa, bunu ağır bir durum olarak görüyorsak o ilaçların dozunu düşür, düşürerek bebeklere uyguluyoruz demişti. Ama çok şükür o da çok kolay atlattı. Sadece onun ateşlenmesi beni çok panikletti. Evdeyiz. Hayatımızda hiçbir değişen bir şey yok. Nisan ayı gerçekten benim için e, bu anlamda yorucuydu psikolojik olarak. Bunun yanında evet hani burası benim bir anı defterim. Bunu hep bundan hep bahsediyorum ama e, biraz uzak kalınca biraz düşündüm de. Yani kanalla ilgili ileriye gidemiyor muyum acaba? Hani artık bunu bırakmalı mıyım noktasına geldiğimi hissettim. Bunu da aslında Onur'la bile hiç paylaşmamıştım. Geçen soru cevap yaparken Instagram'da biri sorunca yazdım artık. Yani bunu benim dışarıdan söylediğim bir şey değildi. Hep içimden kendi kendime söylediğim bir şeydi. Yani ben e, Eylül ayında başladım ve Nisan'a kadar her zaman düzenli video attım. E, Bu, bu da bana mutluluk veriyor açıkçası, veriyordu. Ama son zamanlarda hani ya bir yerde bir şey yanlış mı yapıyorum ya da ya insanlar belki de beni sevmedi falan diye sorgulamama neden olmuştu. Ama yazan e, takipçilerim hadi Merve bir daha kalk bakalım ayağa dedirtti bana. E, ben bu videoyu hemen bugüne koyacağım. Çünkü çok ara verdim. E, hiç video gününü falan beklemeyeceğim. Zaten başka bir videoda çekmeye başladım size. Onu da yakın zamanda koyarım diye düşünüyorum. Tekrar bir bismillah diyorum. Tekrar geldim. Birazcık motive olmaya ihtiyacım var sanırım YouTube kanalımla alakalı. Bu konuda sizlerden de destek bekliyorum. Buraya kadar merak edip izlediyseniz, beni özlediyseniz çok teşekkür ederim. İnanın ben de sizleri özledim. Kamerayı tekrar elime almak bile hani böyle iyi hissettirdi bana. Ee, iyiyiz. Çok şükür her şey yolunda. Allah dermansız dert vermesin. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Yeni videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.